Kızım, eve telefon et. Nermin'le oğlum hazırlansınlar. Arabayla gelip alacağım. Yeni arazimizi görmeye gidiyoruz. Hem de biraz hava almış olurlar. Şunu tam göster bakayım, neresiydi orası?
İşte şurası. Şimdilik orada küçük eski bir kulübe var.
İçinde oturan kimse var mı?
Yaşlı bir kadın kiracı var. Bahçeyi çocuk parkı haline getirmiş.
Bir zorluk çıkmasın.
Nasıl çıkar efendim? Burası artık sizin.
Heh, al bakayım. Aferin. Heh.
Bırakma!
Bana at bak. Ha? Efe miyim neyim ben?
Efe'ye bak! Burada da... Herman var, Herman! Tutma beni! Bırak!
Tutmuyorum seni bak. Sen itmesene bana. Ha. At bana, at bakayım.
Baba!
Allah Allah, atamıyor. Dur yardım edeyim sana. Ha? Tebrik ederim.
Ben de...
İşte efendim, sözünü ettiğim yer burası. Yan tarafı da yeni satın aldık.
Güzel. İki arsa birleşince bayağı büyük bir arazi olacak. Beğendin mi Canikom?
Ayol bu dağ başının neresini beğeneyim?
Aa, neresi dağ başı? Çamlıca burası. İstanbul'un en güzel, en havadar yeri. Bütün şehir ayaklarımızın altında. Buraya 70 dairelik apartmanı diktim mi, cennet olacak, cennet!
Ay sahi mi?
Tabii, üstelik yüzme havuzu da yaptıracağım.
Ah yaşasın! En tepede teras katında da biz otururuz.
Elbette. Orası da bizim aşk yuvamız olacak.
Senin gibi birinin karısı olmak ne güzel! Peki ama yan taraf ne olacak? Hani şu eski kulübe?
İlahi sevgilim, o arazi de bizim en kısa zamanda yıkılacak.
Satarım, ya satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım, ya satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım, ya satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım, ya satarım, bal satarım. Ne var? Mendili al. Ne yapayım? Al mendili koş. Niye? <laughs> Koş, döv onu. Olur mu teyzeciğim, koskoca adam ayıp olur. <laughs> Oyun bu oyun. Sen onu dövmesen o seni dövecek. Hadi koş, hadi.
Sen benim oğluma nasıl vurursun?
İşte böyle.
Manyak mısın sen? Ne yaptığını sanıyorsun?
Babacığım oyun oynuyorduk.
Oyun oynuyorduk. Oyun bu değil mi?
Bu pis insanların içinde ne işin var senin oğlum? Sizin gibi temizlerden bıkmış bizim aramıza geldi.
En kısa zamanda hepiniz defolup gideceksiniz buradan.
<laughs> Terbiyesiz! Sen defolup gider misin buradan?
Burasını satın aldım ben. Anladınız mı?
<laughs> Yok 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 canım. <laughs>
Ne zaman?
Üşütmüş bu. Kim sattı da sen alıyorsun ha?
Siz dalga geçin. Evinizi yıktırdığım zaman görürsünüz.
Ama aman haber ver de altında kalmayalım.
Sabah erken yıktır da güneş başımıza geçmesin.
Serseriler, yürü oğlum, yürü.
Ne diyor bu alaya?
Ne bileyim ben, şunları bir güzel uğurlayalım mı? Hadi!
Tamam, yürüyün çocuklar. Göstereceğim ben size. Kim olduğumu öğreneceksiniz. Başınıza yıkacağım buraları. Göreceksiniz bak ben kimim, görün. Terbiyesiz herifler.
Gidiyorlar. Şunlara bak.
<laughs> Ne sustunuz be? Kimsenin ağzını bıçak açmıyor. Ne güzel eğleniyorduk.
Adile anne, o beyazlı adamın söyledikleri doğru mu acaba?
Yok canım, olur mu öyle şey?
Ama satın aldım diye bas bas bağırıyordu.
Benim de aklım takıldı zaten.
Adile teyze, evimizi, oyun bahçemizi yıkacaklar mı?
Aman sus, ağzından yel alsın.
Posta! Adile teyze, size bir ihbarname var. Şurayı imzalar mısınız? Teşekkür ederim.
Eyvah!
Ne oldu?
Ne olacak? Adamın dedikleri doğruymuş. Bizi buradan atıyorlar.
Olur mu öyle şey?
Olmuş işte.
10 gün içinde burayı boşaltmamız gerekiyor.
Adile teyze, artık burada oturmayacak mıyız?
Ben atlı karıncamı bırakmam.
Ben de salıncağımı.
Hadi, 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 hadi Adile teyze. Ne yapacağız?
Üzülmeyin canım, bir çaresini buluruz. Hadi siz oyununuzu oynayın bakayım, hadi.